Efendim güzel bir gün dileğiyle programımıza başlıyoruz. Bugün 10 Haziran Perşembe, iç ve dış siyasetteki gelişmelerle karşınızdayız. Gündemi değerlendireceğiz. Dönem İçişleri Bakanı ve Yurt Partisi Genel Başkanı Sayın Sadettin Tantan'la birlikteyiz. Sayın Tantan merhabalar.
Merhaba, iyi yayınlar Gülay Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. Gündem hareketli. Hemen dış siyasetten izninizle başlamak istiyoruz. Çünkü gözler özellikle Amerika seçimlerinden sonrasında ilk kez Türkiye'yi ziyaret edecek Joe Biden'ın gelişine çevrilmiş durumda. Ankara'da hareketli saatler, dakikalar, günler öncesinden başladı bile. İlk kez Sayın Cumhurbaşkanı Joe Biden'la bir araya gelecek. Burada tabii NATO zirvesindeki görüşmeler ele alınacak. Her yayında dile getiriyoruz. Sizin de önemli aktarımlarınızdan yola çıkaraktan yine burada Doğu Akdeniz, Karabağ, Suriye ve özellikle de Afganistan'a ilişkin değerlendirmelerde bulunacakları haberi geldi. Görüşmeden ne çıkar diye soralım. İlk sorumuz böyle başlasın.
Efendim tabii ki Türk siyasetinde böyle bir beklenti var ama bende böyle bir beklenti yok. Çünkü yıllardan bu yana Amerika Birleşik Devletleri bizzat kendisi ve NATO üzerindeki uygulamaları Türkiye'nin aleyhine gelişti ve gelişmeye devam ediyor. Ama bugün iktidar sahiplerinin büyük bir beklentisi var. Özellikle daha önce Amerika Dışişleri Bakanı Yardımcısı geldi, Sherman. O maddeleri koydu masaya ve dedi ki bu maddeler üzerinde anlaşma sağlanabilir demeye getirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgede Asya'da, kıta Afrika ve Asya'da hakimiyetini devam ettirilmesi bakımından Türkiye'ye ve Türkiye'ye ihtiyacı var. Kaçınılmaz bir şekilde. Bunu iyi görmek, iyi okumak gerekiyor.
Evet.
Türkiye'den talepleri ne olacak diye baktığımızda talepleri belli. S-400'leri kullanamazsınız demeye getiriyor. Peki Türkiye'nin hava ve füze savunma sistemleri nasıl hayata geçirilecek? Türkiye'nin savunmasını nasıl yapacak? Bunlara karşı Amerika'nın Türkiye'nin ufak bir desteği yok. Sadece Doğu Akdeniz Havzası, Doğu Karadeniz Havzası, Ege Havzası'na egemen olmuş Amerika olmak isteyen bir Amerika Birleşik Devletleri var. Kıbrıs'tan bizi dışlamak isteyen bir Amerika Birleşik Devletleri var. Ve Türk siyaseti de tamamen kendi içinde ayrışmaya ve birbirine karşı hakarete yönelik söylemler ve davranışlar içerisinde. Yani Türkiye'nin acil ihtiyaçları var, yapılması gereken ihtiyaçları var.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçmesi gereken yasal ve kurumsal altyapılar var. Bunlar hiç tartışılmıyor. Acı tarafı bir taraftan halk Dubai'deki yeraltı mafyasının şeyine kendini endekslemiş. Bir taraftan da Biden'la Cumhurbaşkanı arasındaki konuşmaya endekslemiş. Peki bu konuşmalar konuşulabilir de özellikle eylem ne olacak?
Evet.
Yani uygulama ne olacak? İşte çevremizdeki Rusya'da, diğer ülkelerde bunun eylemine bakıyorlar. Eylemi nasıl gelişecek diye. Çünkü ülkeler de ona karşı tavır alacaklar.
Evet. Şimdi görüşmeler öncesinde ABD Dışişleri Bakanı açıklamalarda bulundu. Dilerseniz notları aktararak yine yorumlarınızı değerlendirmenizi rica edeceğim. Özellikle yaptığı açıklamalarda ABD Dışişleri Bakanı şöyle diyor: Türkiye ile aramızdaki ayrılıklar sır değil. Birçok bakımdan NATO müttefikleri gibi birçok bakımdan NATO müttefikleri gibi davranmıyor. Türkiye'nin Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi alması ve Doğu Akdeniz'de attığı adımlar rahatsız edici. Devamında da diyor ki Washington ve Ankara arasındaki bu ayrılıkları zaten herkes biliyor.
Şimdi Gülay, bizim S-400'lere ihtiyacımız var.
Evet.
S-400'leri Türkiye süratli bir şekilde Amanos Dağları'nı oraya kurabilir. Kurması gerekiyor.
Evet.
Mersin'e, Güneydoğu'da belli bir bölgeye kuracak. Ege'ye hakim olabilmesi için orada belli bir bölgeye kuracak. Bunları yapmak mecburiyetinde. Niye yapacak? Çünkü Türkiye'nin hava ve füze savunma sistemine ihtiyacı var. Niye yaptırtmıyor Amerika Birleşik Devletleri bunları? Bu uzun yılların daha öncesinden kararlaşmış bir projesi. Türkiye'nin sürekli bir şekilde istikrarsız kullanılabilir bir ülke konumunda olması, siyasetinin kullanılması, talep bu. Burada özellikle Amerika'nın, İngiltere'nin ve İsrail'in bu bölgede hakimiyetinin daha ötesi güçlenmesi, bunlar tartışılmış projeler ve uygulamaya sokulmuş projeler.
Evet.
Taşeron olarak da Türkiye yıllarca kullanılmış. Hala da kullanılmak istenen bir Türkiye ile, Türk siyasetiyle, Türk halkı karşı karşıya. Ben de derim ki siz Patriot vermiyorsunuz. Patriot zaten bize ait değil. Patriot'a bizi ödettireceksiniz. Patriot'un uydudan Amerika kontrol edecek ve yine Türkiye kullanmayacak, Türk halkı kullanamayacak, Türk güvenlik sistemi kullanamayacak. F-35 için de aynı şey söylüyorum. Yani Türkiye'nin özellikle F-35 yerine F-16'lar alıp geliştirmesinde büyük fayda var. Türkiye'nin şu andaki sanayi altyapısı kendi bütün ihtiyacı olan savunma sanayinde, savaş sanayinde ihtiyacı olan bütün her şeyi yapabilecek kapasitesi ve gücü var. Bunu engellemeye çalışan daha düne kadar kim Amerika Birleşik Devletleri değil mi? CAATSA uygulamasıyla bizi tehdit eden kim, bir başkası mı?
Evet.
Onun için artık siyasetçilerin de bu konuda taviz vermemesi gerekiyor. Eğer Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Cumhurbaşkanı iktidarını bir başı biraz daha uzatmak için, nefes almak için taviz vermeye kalkarsa kendisi de kaybeder. Türkiye ve Türk halkına kaybettirme katkı sağlar. Buna da asla ve asla müsaade etmeyiz. Türkiye ve Türk halkının artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kaybetmemesi gerekiyor, kazanması gerekiyor. Biz de bunun için varız. Yani buna müsaade etmeyiz. O bakımdan da bu gelişmeleri söylemde insanlar güzel şeyler söyleyebilir. Ama önemli olan uygulama önemli. Uygulama eğer Amerika'nın çıkarlarına, NATO'nun çıkarlarına hizmet edecekse buna karşı hep beraber hukuk ve adalet zemininde karşı çıkmamız gerekiyor.
Evet. Peki Sayın Tantan, gelelim yine gözler İran'da olduğu için Türkiye-İran ilişkileri ne olur diye sorumu yönelteceğim ama tabii tartışmalı bir seçim İran'da konuşuluyor. Özellikle birçok önemli adayların elenmesinin ardından hemen yakın bir İbrahim Reis'in önünü açma çabası olarak değerlendiriyor. İran halkı ise sandığa gitme konusunda isteksiz. Sonuca göre Türkiye'ye bakıldığında Türkiye-İran ilişkilerinde Türkiye açısından olumlu bir şey çıkar mı diye soralım.
Türkiye, İran bölgenin ve havzanın iki önemli aktörlerinden birisi. Türkiye, İran ve güneyimizde de Mısır. Bu üç devlet bölge hakimiyeti ve bölgenin güvenliği, ticareti ve sorumluluğu bakımından önemli üç ülke. Şimdi burada Türkiye, İran Astana süreci içerisinde olumlu gelişmelerle bir takım açılımlar yaptılar, bir takım çalışmalar yaptılar, başarılı oldular. Tabii ki İran'daki siyasetin yapılanmasında Türkiye ile beraber hareket edebilecek bir siyasi kimliğin ortaya çıkması son derece faydalı olur. Çünkü bu ülkenin istikrarsız olması, özellikle Amerika'nın, İngiltere'nin ve diğer ülkelerin bu bölgeden pay almak için bu bölgeyi karıştırmak istemeleri bu coğrafya için bir ateş çemberine döndürebilir. Bu coğrafya için olumlu olmaz. Türkiye açısından da olumlu olmaz. İran açısından da olumlu olmaz. Onun için İranlı siyasetçilerin ve Türk siyasetçilerinin Doğu Karadeniz Havzası'nda ve hatta Basra Körfezi ve Hürmüz Boğazı'nda ve Irak'ta, Suriye'de hemen her zeminde birlikte ülke menfaatlerini önde tutacak ve birlikte güvenlik, ticaret politikaları, enerji politikalarını hayata geçirebilecek bir anlaşma ve çerçeve içerisinde olmalarında büyük fayda olduğunu ifade etmek istiyorum.
Burada özellikle tehdit olarak gözüken ve bir şekilde ağır adımlarla gelen ve ülkelere egemen olmak için büyük rüşvetler dağıtan Çin'in gelişi, özellikle Çin'in de İran'la yapmış olduğu anlaşmalar çerçevesinde hem insan gücü bakımından hem ekonomik güç bakımından, teknolojik güç bakımından buraya yerleşmeye kalkması ve özellikle Türk devletlerinde, Müslüman Türk devletleriyle Müslüman olmayan Türk devletlerindeki oradaki Çinlilerin yayılma anlayışı, egemen olma anlayışı ve o bölgelere hakimiyet kurma anlayışı büyük bir tehdit olarak gelişmekte ve gözükmekte. Özellikle Uygurlara karşı yaptığı bir takım insanlık dışı yaklaşımları kabul edilemez. Ama bu arada Müslüman Türk devletleriyle Müslüman olmayan Türk devletlerine karşı da her türlü rüşveti vermek suretiyle orada hakimiyet kurma çalışmaları var.
Evet.
Bir şekilde Rusya o bölgelerde mafyasını da kullanarak Ruslaştırma projesiyle o bölgelere hakim olmak için çaba içerisinde ve bu bölgelerde özellikle Türkiye bu bölgede liderlik yapması konumunda bilgi bakımından, teknolojik bakımdan yapabilir. Fakat Türkiye kendini yönetemez duruma düştüğü için de kendi canının derdine düşmüş vaziyette.
Evet.
Özellikle Kırgızistan, Tacikistan arasındaki çatışmanın bir şekilde önlenmesi gerekiyor. Oradaki çatışmalar o bölgeye, o ülkelere istikrar getirmez, bir kazanım elde etmez. O bölgeyi kışkırtan Çin'den Rusya'ya kadar katkı sağlar. O bakımdan da Türk siyasetçilerin, o bölge siyasetçilerin birlikte hareket edebilme anlayışını uygulamaya sokmaları gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Peki Kırgızistan Cumhurbaşkanı Türkiye ziyaretlerinde 9-11 yani dün itibariyle görüşmelerde bulunduğu için özellikle tabii Kırgızistan ve Türkiye ilişkilerini de sormak isteriz. Sizin yorumunuz ne olacaktır? Türkiye-Kırgızistan arasındaki görüşmelerden sizce iki ülke arasında olumlu gelişmeler olur mu diye soralım.
Olması gerekir, şart. Yani Türkiye Kırgızistan'a daha önce de destek verdi, destek vermeye devam etti. Ama oradaki siyasetteki, geçmişten bugüne kadarki siyasetin tam oturmamış olması, halkın da bütünleşememiş olması, bir şekilde de oraya karıştırmak isteyen güçlerin hala etkinliğinin devam etmesi, bir şekilde mafyamsı yapıların oradaki siyaseti tehdit etmesi, daha siyasi anlayışı yerleşmediği ülkeler bakımından da Türkiye'nin o bölgede siyasi kimliğin yerleşmesi için çaba sarf etmesi gerekiyor. Gerek entelektüel düzeyde, gerek akademik düzeyde, gerek kültürel düzeyde bunu yapabilir. Güvenlik düzeyinde.
Evet.
Bunu yapmak mecburiyetindeyiz. Yani oradaki tenkit etmek şansımız yok. Şu şunu yaptı, bu bunu yaptı, bu bunu çaldı falan deme lüksümüz yok. Biz 70 yıldır komünist rejimin baskısı altında kalmış, Üretimden, sanayiden, yönetim anlayışından uzak bir toplumu bir anda yönetebilir hale getirmek kolay bir şey değil. Bunları iyi görmek lazım. İleride Turan Bilimler Akademisi'nin yıllar içerisindeki çabaları çerçevesinde Türk dünyasının birleşmesine katkı sağlanması için işte, dilde, fikirde, uygulamada birlik anlayışı süreç içerisinde uygulamaya sokulduğu takdirde mutlaka Türk dünyası gelişecek, büyüyecek ve kendi kendini yönetebilir bir dünyaya gelecektir. Hiç kimseye bağımlı olmadan, tabi olmadan bunu da hakim kılacaktır. Bu bakımdan da cesur ve ümitli olmamız gerekir diye düşünüyorum.
Evet, şimdi dış siyasetten iç siyasete geçmeden önce Kıbrıs'ı her yayınımızda konuşuyoruz. Kıbrıs'ın önemini konuşuyoruz Türkiye adına. Kıbrıs'ın özellikle bizler için ne ifade ettiğini çok çok iyi biliyoruz. Diğer ülkelerin neden Kıbrıs'a yönelik saldırılarını haberlerde dile getiriyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde 8 Haziran'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Meclis Başkanı Önder Sendaroğlu'nu makamında ziyaret etti. Görüşmelerde 45 dakika sonucunda tabi basına da yansıyan kadarıyla iyi geçti haberleri geldi. Türkiye-Kıbrıs ilişkilerini mutlaka her yanımızda dile getirdiğimiz için yine yineleyelim isterim. Türkiye-Kıbrıs görüşmelerinde olumlu haberler var mıdır bundan sonraki süreçte diye soralım size.
Şimdi başlangıçta Kıbrıs politikasına büyük yanlışları yapan hükümet tekrar asli şeye döndü. Yani Rauf Denktaş'ın ısrarla savunduğu sisteme geri dönmeye çalışıyor.
Evet.
Tabii burada baskı Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Fransa, hatta Avrupa Birliği Kıbrıs üzerinden bu bölgenin imkanlarını kullanmak istiyor.
Evet.
Kıbrıs bir Türk adasıdır. Hiçbir zaman Rum adası olmamıştır ve olamaz da. O bakımdan da ben daha önceki programlarda da Türkiye son Osmanlı Meclisi'nin yapmış olduğu Misak-ı Milli Anlaşması'nın, Misak-ı Milli kararının bugünkü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yeniden güncellemesi ve bu şekilde de Kıbrıs Adası'nın tamamının Misak-ı Milli sınırları içerisine alarak Kıbrıs Adası'nın bir Türk adası olduğunu ilan etmesi. Hatta Ege Adaları'nın bir Türk adası, Türk adaları olduğunu ilan etmesi, Marmara Havzası'nın yani Batı Trakya'nın da bir Türk havzası olduğunu ilan etmesi, bu şekilde Doğu Karadeniz Havzası'nda Hazar Havzası, Türk dünyası, Irak'ta da Musul'da Kerkük, Suriye'de de yine belli güvenlik ve egemenlik güvenlik alanlarının ilan edilmesi gerekiyor. Bu silahlı bir işgal anlamında değil, kültürel anlamda, ekonomik anlamda, mali anlamda, zihinsel anlamda buralara egemen olabilirsiniz. İlla işgal etmeniz gerekmez. Yani bugün Amanos Dağları'ndan Golan Tepelerine kadar Türk aşiretlerini Türkiye yerinde mali ve ekonomik anlamda, siyasi anlamda, zihinsel anlamda onlara destekleyip güçlendirmiş olsaydı, özellikle Golan Tepelerindeki Türk kimliğine sahip çıkmış olsaydı, İsrail o bölgeyi zapt edemez ve şeye sokamazdı. Kendi sınırlar içerisine alamazdı. İsrail o bölgede hidrokarbon yatakları alması için bir çalışma içerisinde olamazdı. Türkiye buna müsaade etmezdi. Türkiye ile beraber Suriye müsaade etmezdi. Yani bizi Türk, Suriye ile bölgeyle düşman eden güçler, bizi suçlamaya kalkan güçler, esas suçlular onlar. Şimdi onlar bizi tehdit ediyor. Amerika, İngiltere, İsrail, Fransa bizi arşivledikleri için tehdit ediyorlar ve Cumhurbaşkanı da bu tehditler bu kapsamında sıkıştırıyorlar. Ben de derim ki Cumhurbaşkanı, eğer kendi iktidarınız için bir soluklanma, nefes almak için bunu yapıyorsanız yapmayın. Biz sizi Amerikan mahkemelerinde yargılanmanıza asla müsaade etmeyiz. Eğer suçunuz varsa Türk adaleti sizi yargılayacaktır. Bir başka ülke adaleti sizi yargılamamalı. Çünkü makam önemli. Cumhurbaşkanı makamı hiçbir şekilde yabancı güçlerin adalet sistemiyle yargılanamaz. Buna karşı hepimiz karşı çıkarız. Demem o ki her şey meydanda, her şey açık. Yani Cumhuriyet tarihi değil, Osmanlı tarihinden bu yana Cumhuriyet tarihinde de bu kadar kirli ve kimliksiz, bu kadar mafyayla hemen her zeminde kirlenmiş, kimliksizleşmiş bir siyasi anlayışın egemen olduğu bir tarih vaka yok. Çok acı bir şey bu milletimiz ve hepimiz için.
Evet. Evet. Peki Sayın Tantan, yine dış siyaset hareketli ama iç siyasete de fırsat buldukça yayınlarımızda dile getiriyoruz. Yine gündem anayasa, hukuk, yargı sistemi ve 2023 seçimleri. Her parti lideri kendi grup toplantılarında kendi öne çıkardıkları konu başlıklarının tartışmasını sürdürüyor ama ortak noktada anayasa, hukuksal yargı konuları yine ortak konu başlıklarında. Neler söylemek istersiniz diye soralım. 2023 seçimlerinde bugün yine grup toplantısında önemli açıklamaları vardı Sayın Meral Akşener'in. 2023 seçimleri için tek aday üzerinde çalışıyoruz açıklamaları var. Seçimler ve yargı sistemi ilişkin yorumunuzu da soralım. Sonra vedaya gideceğiz.
Efendim, bugün Türkiye'nin ihtiyacı anayasa değişikliği mi?
Evet.
Tek kişilik hükümet sisteminde Türkiye tamamen tutsak alınmış vaziyette. Türkiye'nin bugün acil ihtiyacı nedir biliyor musunuz? Kurumsal altyapıların inşa edilmesine ihtiyacı var. Kurumsal altyapı olmayan bir ülkeyi nasıl yöneteceksiniz? Kurumsal altyapı çökertilmiş vaziyette. Devletin hafızası ortadan kalkmış, devlet disiplini ortadan kalkmış. Siz 2023 seçimlerine doğru giderken neyi konuşuyorsunuz? Acı değil mi ya? Türk siyasetine yönelmesi gereken siyasetçilerin esas konuşması gereken, hatta konuşmadan önce parlamentoyu harekete geçirerek bu temel altyapıların yapılması için yasalarla özellikle iktidarı da zorlaması gerekiyor. Temel ihtiyaçlar bunlar. Temel altyapınız olmadan bir bina inşa edebilir misiniz? Temel altyapınız olmadan üretimi, sanayi gelişmişliğe katkı sağlayabilir misiniz? Temel altyapınız olmadan dördüncü sanayi devriminin ayak seslerine karşı Türkiye'yi, Türk halkını, Türk sanayisini, hizmet sektörünü nasıl ona adapte edeceksiniz? Yapay zekanın Türkiye'ye olan tehdidine karşı nasıl zihinleri koruyup kollayacaksınız? Bunlar tartışılmıyor. Ne acı bir şey. Ve Türk siyasetini yönetecek olan siyasi zihniyetlerin de söylem ve davranışlarına baktığınız zaman neler konuşuluyor? Acı değil mi Gülay?
Evet.
Bunları tartışmamız gerekiyor. Acı. Bugün sizin temel altyapınız yok. Kurumsal altyapınız elinizden alınmış. Ve zihinleriniz çökertilmiş, çökertilmeye devam ediyor. Tutsaklığınız devam ediyor. Kurumsal altyapı için yasal bir takım altyapılara ihtiyaç var. Bunu defaatle daha önce de söyledim. Yani bir ülkenin hukuk, adalet ve güvenlik zemini oturması için üç ayağı var. Özgürlük, güvenlik, adalet ayağı. Bunun üçü de ortadan kalkmış vaziyette. Tek kişilik hükümet sistemini kim istiyor? Tabii ki Türkiye'yi kullanmak isteyen Amerika, İngiltere, Fransa, Almanya istiyor. Niye istiyor? Tek kişi kullanabilecek. Halkı kullanamayacak. Halkın karşı çıkmasına karşı, halkın karşı çıkması onu rahatsız edecek. İstediğini yaptıramayacak. Çünkü bugün özellikle aşağı yukarı son 15-20 yıldan bu yana enerji savaşları, ticaret savaşları, enformasyon, bilgi ve algı savaşları ve de hukuk savaşları bizi mahvetmiş vaziyette. Ve biz buna karşı direnemiyoruz. Haklarımızı yurt içinde, yurt dışında elde edemiyoruz. Ve bunun için de örgütlü değiliz. Örgüt bizim gerek sivil anlamda, gerekse kurumsal anlamda, gerekse kamusal anlamda örgütleneme işimiz yabancı servisleri daha da bu bölgeye hakim olmasını sağlıyor ve ülkelerin hakimiyetini daha da kullanabilir hale getiriyor. Şimdi böyle bir ülkede yaşamamız mümkün mü? Yani Kanal İstanbul'u kim neden dayatıyor?
Kanal İstanbul'la Süveyş Kanalı'nın açılmasındaki ilişkileri bir bakmamız gerekiyor. Yani 1880'li yıllardaki Süveyş Kanalı'nın açılmasındaki oradaki o günkü küresel güçlerle Kıbrıs'ın bir şekilde Abdülhamit döneminden kiralanması ve 1914'te zapt edilmesi, bize verilmemesi gibi bütün buna baktığınız zaman o zaman oradaki ticari değişimin, özellikle hakimiyet değişiminin neler getirdiğine iyi baktığımızda şimdi Kanal İstanbul'un da Türkiye'ye neler getireceğini iyi okumamız gerekiyor. Hem coğrafi açıdan hem çevre açısından hem deniz kirliliği ve Marmara Denizi'nin, Karadeniz ve Çanakkale Boğazı'nın kullanım ve kirliliği bakımından neler getireceği bütün bilim adamları tarafından ısrar edilecek şekilde dile getirilmiş olmasına rağmen bir rant projesi gibi takdim edilirken aslında farklı bir gizliliğin içerisinde olduğu ve su kullanım haklarının Katar'a devredilmesiyle beri bir takım kuşkuların da özellikle büyük arşiv oluşturan nedir? Arşivler, sigorta şirketleri, bankalar, borsa gibi bir takım şirketler bazında bakıldığında yabancılaşmış ve yabancıların elinde olan bu arşivlerle siz Türkiye'nin kalkınmasına hangi verilerle katkı sağlayacaksınız? Stratejik bütün alanlarınız tamamen özelleştirilmiş vaziyette. Özelleştirmeyi ülkenin teknolojik olarak gelişmesi için yapmadınız. Bir yağma zihniyetini yaptığınız için hala oralarda sıkıntılar olduğu devam ediyor. Ve bu kadar Cumhuriyet tarihindeki bu kirliliği ve kimliksizliğe karşı hala sessiz ve suskun oluşunuz, ülkeyi yönetemediğiniz ve yurt içinden ve yurt dışından gelen mafya yapıların Türkiye'yi içten ve dıştan tehdit ettiği her tarafta yazılıp çiziliyor. Buna karşı Türk siyaseti özellikle iktidar sahipleri uzun kayıp, ortada yoklar. Çünkü bürokratından, iş adamından, siyasetçisine kadar, televizyoncusu ve gazetecisine kadar hepsi kirliliğe bulaşmış vaziyette. Bu nasıl bir yönetim anlayışıdır? Bunların hepsini Allah'a şahidimiz olsun ki mutlaka bu milletin evlatları, bizim de ömrümüz yeterse bizler de bunları Türk adalet sisteminde, hukuk sisteminde ön yargısız, bütün delillerle beraber mahkemelerin önüne getirip yargılayacağız. Kimsenin kursağında, cebinde bu milletin kazanımları kalmayacaktır. Yurt dışına kaçırmış olsalar dahi nereye götürürlerse götürsünler, oradan alıp getireceğiz. Kendilerini de, paraları da, her şeyi. Bunun da böyle bilinmesinde büyük fayda var diye özellikle halkımıza şunu söylemek istiyorum. Önümüzdeki süreçlerde iktidar sahipleri İçeriden ve dışarıdan Türkiye'yi kışkırtmak için bir takım çalışmalar içerisinde olabilir.
Evet.
Çok dikkatli olmamız gerekiyor. Asla tahriklere kapılmamız gerekiyor. Hukuk ve adalet zemininden asla sapmamamız gerekiyor. Her türlü pisliği, kirliliği bilsek de onları not edeceğiz. Süresi gelince ilgili makamlara aktaracağız. Hatta şimdi bile aktarabiliriz. İlgili makamlar onları eyleme dönüştürmese dahi ileride biz onları eyleme dönüştüreceğiz.
Evet.
O bakımdan da bu ülkeden yetişmiş insan gücünün, nitelik sahibi insanların bir araya gelmesinde, birlikte hareket etmesinde büyük fayda olduğuna inanıyorum ve bir araya gelmek mecburiyetindeyiz.
Peki. Sayın Tantan, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için.